Milli Muharip Uçak KAAN, e, Türkiye'nin havacılık tarihindeki gerçekten en iddialı projelerden biri. Onu gördüğünüzde özellikle F otuz beş gibi hani güncel platformlarla kıyaslandığında fiziksel boyutları hemen göze çarpıyor, değil mi? Peki neden? Bu uçağın neden bu kadar büyük tasarlandığını hiç düşündünüz mü? Acaba bu heybetli gövde sadece bir mühendislik tercihi mi yoksa ardında çok daha derin stratejik hesaplar mı yatıyor? Bu büyüklük ona ne gibi üstünlükler sağlıyor? Ee, hangi zorlukları beraberinde getiriyor olabilir?
İşte bu kapsamlı analizimizde tam da bu soruların yanıtlarını arayacağız aslında. Elimizdeki TUSAŞ'ın paylaştığı teknik veriler ve çeşitli açık kaynak analizlerini temel alarak KAAN'ın boyutlarının ardındaki mühendislik mantığını ve bu kararların operasyonel sahaya nasıl yansıdığını bilimsel ve teknolojik bir perspektifle ele alacağız. Yani buradaki amacımız tasarım felsefesinin stratejik sonuçlarını ve Türkiye'nin gelecek vizyonundaki yerini anlamak.
Bugün sizin için neden F otuz beş gibi bazı rakiplerinden daha hacimli bir platform olduğunu ve bu fiziki özelliğin onu muharebe sahasında hangi açılardan daha yetenekli kıldığını masaya yatıracağız. Özellikle menzil, silah taşıma kapasitesi, sensör entegrasyonu ve görev çeşitliliği gibi kritik faktörlere odaklanacağız. Gelin bu milli teknoloji hamlesinin geldiği noktayı bu önemli platform üzerinden daha yakından incelemeye başlayalım. Öncelikle şu boyut meselesini bir netleştirelim. Rakamlar ne söylüyor? Şimdi TUSAŞ'ın resmi olarak açıkladığı verilere baktığımızda yaklaşık yirmi nokta üç metre uzunluğa sahip olduğunu görüyoruz. Kanat açıklığı on üç nokta dört metre ve otuz dört bin yedi yüz elli kilogram gibi e, dikkat çekici bir azami kalkış ağırlığına M T O W'ya sahip. Bu M T O değeri önemli, yani uçağın taşıyabileceği maksimum yakıt ve mühimmat yüküyle havalanabildiği ağırlığı ifade ediyor.
Aynen öyle.
Şimdi bunu sıkça referans gösterilen F otuz beş A modeliyle karşılaştıralım isterseniz. F otuz beş A yaklaşık on beş nokta yedi metre uzunlukta ve on nokta yedi metre kanat açıklığına sahip. Yani KAAN F otuz beş A'dan kabaca dört nokta altı metre daha uzun ve iki nokta yedi metre daha geniş kanat açıklığına sahip. Bu havacılıkta oldukça bariz bir fark. Peki bu farkın temel mühendislik sebebi nedir? Neden bu kadar büyük?
Bu boyut farkının en temel mühendislik sebebi aslında KAAN'ın çift motorlu bir tasarıma sahip olması. Yani iki adet güçlü turbofan motor kullanma kararı doğal olarak tek motorlu bir uçağa kıyasla çok daha fazla iç hacim gerektiriyor. Şöyle düşünün, sadece motorların kendisi değil, aynı zamanda bu motorları besleyecek daha karmaşık yakıt sistemleri var. Operasyon sırasında oluşan muazzam ısıyı yönetecek daha büyük soğutma mekanizmaları lazım ve tabii ki bu iki motorun oluşturduğu itki ve ağırlık yükünü taşıyabilecek daha sağlam ve dolayısıyla daha hacimli bir gövde yapısı gerekiyor.
Anladım.
Bu projenin en başında uçağın temel karakterini belirleyen stratejik gereksinimler doğrultusunda alınmış bir mühendislik kararı aslında.
Tek motorlu tasarımların kendine göre avantajları var tabii ki ama çift motor konfigürasyonu belirli yetenek setlerini önceliklendirmeyi sağlıyor.
İşte tam bu noktada bu büyük gövdenin ve çift motor konfigürasyonunun getirdiği ilk somut avantaja odaklanalım. Artan iç yakıt kapasitesi ve dolayısıyla menzil. Şimdi daha büyük bir gövde, daha fazla yakıt depolama alanı anlamına geliyor. Bu basit fiziksel gerçek, uçağın operasyonel yeteneklerini doğrudan etkiliyor. Daha fazla iç yakıt demek, uçağın tek bir ikmalle daha uzağa uçabilmesi demek. Yani menzilini artırıyor.
Kesinlikle.
Bitiyor. Türkiye'nin coğrafi konumu ve hani çevreleyen bölgelerdeki stratejik çıkarları düşünüldüğünde uzun menzilli görev icra edebilme kabiliyeti hayati önem taşıyor.
Çok doğru.
Özellikle F on altı ve F dört gibi görev süreleri ve menzilleri daha sınırlı olan platformların yerini alması hedeflenen bir uçak için bu vazgeçilmez bir özellik. Kaan'ın tusaş tarafından belirtilen yetmiş bir nokta altı metrekarelik geniş kanat alanı ve bahsettiğimiz yüksek azami kalkış ağırlığı M T W'da bu artırılmış yakıt kapasitesinin etkin bir şekilde kullanılabilmesine olanak tanıyor. Bu durum özellikle harici yakıt tanklarına bağımlılığı azaltarak uçağın gizlilik profilini korumasına da yardımcı olabilir, değil mi?
Kesinlikle menzil ve havada kalış süresi kritik ancak büyük gövdenin bir diğer, belki de en az onun kadar önemli getirisi de daha büyük iç silah bölmeleri ve artan dahili yük kapasitesi. Biliyorsunuz modern beşinci nesil savaş uçaklarının temel özelliklerinden biri radar izini minimumda tutmak için silahları gövde içinde taşımalarıdır.
Evet, stealth özelliği için şart.
Aynen. F otuz beş gibi tek motorlu ve daha kompakt tasarımlar bu konuda bazı fiziksel sınırlamalara sahip olabiliyor doğal olarak. Kaan'ın daha geniş iç hacmi ise hem daha büyük boyutlu mühimmatların, örneğin seyir füzeleri veya daha büyük hacimli bombaların, hem de daha fazla sayıda veya çeşitli tipte mühimmatın, yani hava-hava, hava-yer kombinasyonlarının gövde içinde taşınmasına olanak tanıyor.
Bu ne demek oluyor operasyonel olarak?
Bu şu demek oluyor, uçağın düşük görünürlük yani stealth özelliğinden, radarlar tarafından tespit edilme olasılığını düşüren tasarımından ödün vermeden çok daha yüksek bir vuruş gücüyle görev yapabilmesi anlamına geliyor. Ayrıca bu iç hacim sadece silahlar için değil, aynı zamanda özel görev podları, örneğin gelişmiş elektronik harp, E W sistemleri veya keşif podları gibi ek donanımların entegrasyonu için de alan sağlıyor. Bu da Kaan'a tek bir sortide birden fazla görevi yerine getirme veya çok spesifik görevlere adapte olabilme esnekliği kazandırıyor. E W yani elektronik harp, düşman radarlarını ve iletişim sistemlerini karıştırma veya aldatma yeteneği demek ve modern savaşta gerçekten hayati bir rol oynuyor.
E, Üçüncü bir avantaj olarak az önce de değindiğimiz yüksek kanat alanı yetmiş bir nokta altı metrekare konusunu biraz daha açalım isterseniz.
Geniş kanat alanı sadece yakıt ve silah kapasitesi için değil, aynı zamanda aerodinamik performans için de önemli. Geniş kanatlar genellikle daha düşük bir kanat yükü anlamına gelir. Kanat yükü, basitçe uçağın toplam ağırlığının toplam kanat alanına bölünmesiyle bulunan bir değer ve uçağın manevra kabiliyetiyle düşük hızlardaki performansını etkiler.
Evet, kritik bir metrik o.
Düşük kanat yükü genellikle uçağın daha yüksek irtifalara daha rahat tırmanmasını, daha düşük hızlarda bile stabil uçuşunu sürdürmesini ve özellikle ağır yüklerle, yani tam mühimmat ve yakıtla kalkış ve tırmanış performansını iyileştirir. Ayrıca düşük hızlarda daha iyi kontrol ve manevra kabiliyeti sağlayabilir. Bunun bir diğer önemli yansıması da havada uzun süreli devriye loiter yeteneği. Yani Kaan, görev bölgesine ulaştıktan sonra daha düşük motor gücüyle daha uzun süre havada kalarak hedef arama, keşif yapma veya belirli bir bölgeyi kontrol altında tutma gibi görevleri daha etkin bir şekilde yerine getirebilir.
Kesinlikle. Bu özellikle zaman kritik hedeflerin takibi veya sürekli hava hakimiyeti gerektiren senaryolarda çok değerli bir avantaj oluşturuyor. O bölgede daha uzun süre kalabilmek fark yaratır.
Avantaja geçelim o zaman.
Tabii, yedeklilik ve daha yüksek toplam itki gücü. Bakın, iki motor kullanmanın en belirgin faydalarından biri yedeklilik, yani redundancy prensibi. Motorlardan birinde bir arıza meydana gelmesi veya hasar alması durumunda diğer motor uçağın uçuşunu sürdürmesini, görevi tamamlamasını veya en azından güvenli bir şekilde üsse geri dönebilmesini sağlayabilir.
Bu müthiş bir güvenlik artışı demek pilot için.
Kesinlikle. Özellikle düşman toprakları üzerinde veya uzun menzilli denizaşırı görevlerde pilotun ve milyonlarca dolarlık platformun hayatta kalma olasılığını önemli ölçüde arttırır. Tek motorlu uçaklarda motor kaybı genellikle uçağın kaybı anlamına gelirken çift motor bu riski ciddi şekilde azaltır. Buna ek olarak iki motorun ürettiği toplam itki gücü genellikle benzer teknoloji seviyesindeki tek motorlu bir uçağın itki gücünden daha fazladır. Kaan için hedeflenen itki gücü, örneğin G F yüz on motorları için konuşulan her biri yaklaşık on üç virgül yüz elli kilogram F civarındaki değerler toplamda yüksek bir itki oluşturuyor.
Peki bu yüksek itki ne sağlıyor?
Bu yüksek itki gücü, uçağın özellikle tam yüklü kalkışlarda daha kısa pistlerden havalanabilmesini, tırmanış hızını arttırmasını ve yüksek G kuvveti gerektiren hava-hava muharebesi manevralarında enerji kaybetmeden performansını sürdürmesini sağlar. Ayrıca yüksek irtifa ve sıcak hava koşulları gibi motor performansını olumsuz etkileyen durumlarda da daha iyi bir performans sunar. Yani daha geniş bir operasyonel zarf demek bu.
Beşinci nokta ise günümüz ve geleceğin savaş uçakları için belki de en kritik konulardan biri. Gelişmiş aviyonikler için daha geniş alan, güç ve soğutma kapasitesi. Modern bir savaş uçağı aslında sofistike sensörler, işlemciler ve iletişim sistemleriyle donatılmış, hani uçan bir veri merkezi gibi. Kaan'da da kullanılması hedeflenen A S E R radar ki bu teknoloji aynı anda çok sayıda hedefi takip edebilen ve elektronik karıştırmaya daha dayanıklı, yüksek çözünürlüklü bir radar türü.
Evet, aktif elektronik taramalı dizi radar.
Aynen.
Kapsamlı elektronik O F suite'leri, elektrooptik hedefleme sistemleri, kızılötesi arama ve takip I R S sensörleri gibi çok sayıda gelişmiş sistem bulunacak. Tüm bu aviyonikler sadece fiziksel olarak yer kaplamakla kalmaz, aynı zamanda çok ciddi miktarda elektrik gücüne ihtiyaç duyar ve çalışırken önemli ölçüde ısı üretir.
İşte bu soğutma meselesi çok kritik.
Kesinlikle. Daha büyük bir gövde, bu sistemler için gerekli olan daha büyük jeneratörlere, güç dağıtım ünitelerine ve en önemlisi bu hassas elektronik bileşenleri optimum sıcaklıkta tutacak daha etkili soğutma sistemlerine, yani gelişmiş ısı eşanjörleri, hava kanalları, belki sıvı soğutma döngüleri yer açar. Bu kapasite, TUSAŞ'ın da vurguladığı entegre modüler aviyonikler, yani farklı sistemlerin uyum içinde çalışması, sensör füzyonu, yani farklı sensörlerden gelen verilerin birleştirilip pilota tek, anlaşılır bir resim sunulması ve bütünleşik radyo frekans sistemi gibi yeni nesil konseptlerin tam potansiyeliyle uygulanmasını mümkün kılar. Yeterli güç ve soğutma olmadan bu gelişmiş sistemler ya tam performans çalışamaz ya da görev süresi ciddi şekilde kısıtlanır.
Altıncı ve yedinci avantajları stratejik bir çerçevede birleştirebiliriz aslında. Yüksek genel taşıma kapasitesi ve yerli sistem entegrasyonu için sağlanan kolaylık. Kaan'ın yüksek azami kalkış ağırlığı, M T O ve geniş iç dış yükleme hacmi ona çok çeşitli görev profilleri için esnek mühimmat konfigürasyonları taşıma yeteneği kazandırıyor. TUSAŞ'ın belirttiği gibi SOM seyir füzesi gibi stratejik mühimmatlardan Gökdoğan ve Bozdoğan gibi hava-hava füzelerine, H G K ve K G K gibi hassas güdümlü bombalara kadar geniş bir yelpazedeki yerli ve milli mühimmatın entegrasyonu hedefleniyor. Bu yüksek taşıma kapasitesi, Kaan'ın hem hava üstünlüğü hem de derin darbe görevlerini etkin bir şekilde icra etmesini sağlar.
Yani hem avcı hem bombardıman rolü güçlü olacak.
Aynı zamanda Aselsan, TÜBİTAK, Bilgem, Roketsan gibi milli teknoloji kuruluşlarımızın geliştirdiği kritik alt sistemlerin, örneğin bahsettiğimiz E S A Radar, E W Suite'i, E O T S, görev bilgisayarları, veri linkleri uçağa entegrasyonu teknik olarak kolaylaştırıyor. Daha geniş iç hacim, mühendislere bu sistemleri yerleştirmek, kablolamak, soğutmak ve bakımını yapmak için daha fazla alan ve esneklik sunar. Bu durum, Türkiye'nin savunma sanayindeki yerlileşme hedeflerine ulaşması ve teknolojik bağımsızlığını pekiştirmesi açısından son derece kritik bir avantaj oluşturuyor. Projenin sadece bir uçak üretimi değil, aynı zamanda bütün bir ekosistemi geliştirme hedefiyle de tam uyumlu bir özellik bu.
Çok önemli bir nokta bu, yerli entegrasyon kolaylığı.
Elbette, mühendislikte sihirli bir değnek yok. Her tasarım kararı beraberinde bazı ödünleşimleri yani trade-off'ları getirir. Kaan'ın büyük boyutlarının da potansiyel dezavantajları ve beraberinde getirdiği mühendislik zorlukları var. Bunlardan ilki ve belki de en çok tartışılanı potansiyel olarak daha büyük radar kesit alanı R C S ve kızılötesi I R izdir. R C S, bir uçağın radarda ne kadar büyük göründüğünü belirleyen bir ölçü ve düşük görünürlük yani stealth için kritik öneme sahip.
Evet, gizlilik ne olacak?
Yer izi ise uçağın motorlarından ve gövdesinden yayılan ısıdır ve ısıya duyarlı füzeler tarafından tespit edilmede kullanılır. Fiziksel olarak daha büyük bir nesne, genellikle daha fazla radar dalgasını yansıtma ve daha fazla ısı yayma eğilimindedir. Kaan'ın tasarımcıları bu etkiyi en aza indirmek için şüphesiz çok sofistike yöntemler kullanıyorlar. Özel gövde şekillendirmesi, yani açılar, eğimler, radar emici malzemelerin R A M'ın kullanımı, motor hava girişlerinin ve egzozlarının özel tasarımı, silahların gövde içinde taşınması gibi. Ancak şunu kabul etmek lazım. Aynı teknoloji ve malzeme bilimi seviyesinde daha küçük bir uçağın doğal olarak daha düşük bir R C S ve E R izine sahip olma potansiyeli vardır. Bu nedenle Kaan'ın hedeflenen düşük görünürlük seviyesine ulaşması bu alandaki mühendislik ve üretim hassasiyetine bağlı olacaktır. Bu ciddi bir mühendislik meydan okuması.
Kesinlikle, bu bir denge meselesi. Diğer potansiyel dezavantajlar arasında daha yüksek maliyetler sayılabilir, değil mi? Daha büyük bir uçak, genellikle daha fazla malzeme demek. Özellikle pahalı kompozitler ve titanyum alaşımları kullanılıyor. Daha karmaşık üretim süreçleri ve dolayısıyla daha yüksek birim üretim maliyeti anlamına gelir bu.
Üretim maliyeti bir yana, işletme maliyeti de var.
Tabii, işletme ve bakım maliyetleri de genellikle daha yüksektir. İki motor, tek motora göre daha fazla yakıt tüketir ve daha fazla bakım gerektirir. Daha büyük bir uçak, daha büyük hangar alanları, daha kapsamlı yer destek ekipmanları ve belki daha uzun bakım periyotları anlamına gelebilir. Bunlar uçağın tüm yaşam döngüsü boyunca dikkate alınması gereken önemli maliyet faktörleri. Bir diğer nokta belki manevra kabiliyeti olabilir. Yani çok büyük uçaklar teorik olarak çok küçük ve çevik avcı uçaklarına kıyasla anlık dönüş hızı gibi bazı manevra metriklerinde dezavantajlı olabilir.
Olabilir ama modern sistemler bunu dengeliyor.
Evet, ancak modern savaş uçaklarında bu durum, gelişmiş fly-by-wire uçuş kontrol sistemleri, hareketli kontrol yüzeyleri, yüksek itki ağırlık oranı ve aerodinamik tasarımla büyük ölçüde dengelenir. Kaan için hedeflenen Plus dokuz üç buçuk G limiti gibi yüksek manevra kabiliyeti hedefleri de boyutun manevra kabiliyetini olumsuz etkilememesi için yoğun bir mühendislik çabası gösterildiğini ortaya koyuyor. Yani mesele sadece boyut değil, o boyutun nasıl yönetildiği ve teknolojiyle nasıl desteklendiği. Belki şunu da ekleyebiliriz, düşük irtifada görsel veya infrared tabanlı tespit edilme olasılığının da teorik olarak biraz daha yüksek olabileceği düşünülebilir.
Evet, bunlar hep mühendislik dengeleri.
O halde tüm bu analizleri bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Kaan'ın F otuz beş gibi platformlara göre daha büyük boyutları rastgele bir seçim değil. Türkiye'nin spesifik operasyonel gereksinimleri ve stratejik hedefleri doğrultusunda bilinçli olarak yapılmış bir mühendislik ve hatta doktrin tercihi. Bu tercih, Türk Hava Kuvvetleri'nin omurgasını oluşturan F on altı ve yaşlanan F dört gibi platformların yerini alacak, onlardan çok daha yetenekli, çok rollü ve stratejik etki oluşturabilecek bir platform geliştirme hedefini yansıtıyor.
Kesinlikle.
Bu büyük tasarımın önceliklendirdiği yetenekler gayet net.
Daha uzun menzil ve havada kalış süresi, daha yüksek dahili silah ve yakıt kapasitesi, özellikle derin stratejik darbe görevleri için gereken ağır yük taşıma yeteneği, gelişmiş sensör ve elektronik harp sistemleri için yeterli alan, güç ve soğutma ve çift motorun getirdiği yüksek performansla artırılmış beka kabiliyeti. Yani bu yaklaşım, Türkiye'nin bölgesel güç projeksiyonu hedefleri ve uzun vadeli savunma planlamasıyla birebir örtüşüyor gibi görünüyor.
Evet, özetle durum tam olarak bu. Daha büyük boyutların getirdiği potansiyel R C S artışı, daha yüksek maliyetler gibi zorluklar ve mühendislik meydan okumaları elbette mevcut. Bunları göz ardı edemeyiz. Ancak KAAN'ın tasarımında önceliklendirilen operasyonel avantajlar, özellikle Türkiye'nin geniş coğrafyası ve etki alanı hedefleri için kritik olan menzil, farklı görevleri tek bir platformda birleştirme esnekliği sağlayan yüksek yük kapasitesi ve görev çeşitliliği, geleceğin harp ortamı için elzem olan gelişmiş aviyoniklerin entegrasyon potansiyeli ve milli savunma sanayi ekosisteminin gelişimini destekleyen yerli sistem entegrasyon kolaylığı stratejik açıdan daha ağır basmış görünüyor.
Yani avantajlar dezavantajlara göre daha öncelikli görülmüş.
Öyle anlaşılıyor. Kaan bu boyutları ve hedeflenen yetenekleriyle sadece konvansiyonel bir savaş uçağı olmanın ötesinde geleceğin ağ merkezli harp ortamının, yani tüm askeri unsurların, uçaklar, İHA'lar, gemiler, yer birlikleri, komuta merkezleri hepsinin birbirine bağlı olduğu ve anlık veri paylaştığı bir savaş konseptinin kritik bir düğümü, yüksek teknolojiye sahip bir kuvvet çarpanı olma potansiyeli taşıyor. Bu, aynı zamanda Türk mühendisliğinin ve savunma sanayinin ulaştığı yetkinlik seviyesini göstermesi açısından da büyük önem taşıyor tabii ki.
Gördüğünüz gibi KAAN'ın boyutları sadece fiziksel bir özellik değil, aynı zamanda onun görev tanımını, yetenek setini ve dolayısıyla Türkiye'nin hava gücü projeksiyonundaki rolünü doğrudan şekillendiren temel bir tasarım parametresi. Bu büyüklük ona sadece daha fazla kapasite değil, aynı zamanda stratejik bir derinlik ve operasyonel bir esneklik kazandırma potansiyeli sunuyor.
Peki tüm bu teknik ve stratejik analizlerin ışığında şu soruyu düşünmeden edemiyor insan. KAAN'ın sahip olduğu bu fiziksel boyutlar ve hedeflenen üst düzey kabiliyetler, geleceğin giderek daha karmaşık, daha bağlantılı ve daha hızlı işleyen ağ merkezli harp ortamında onu nasıl bir oyun değiştirici faktör haline getirebilir? Özellikle TUSAŞ'ın vurguladığı diğer unsurlarla birlikte çalışabilirlik yeteneği, yani insansız hava araçları, Anka, Bayraktar T B iki, T B üç, Kızıl Elma gibi platformlarla, havadan ihbar kontrol H İ K uçaklarıyla, diğer savaş uçakları ve yerden yanı sistemleriyle tam entegre ve otonom görev yapabilme kabiliyeti, bu potansiyel rolü nasıl somutlaştıracak ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ne gibi yeni doktrinler uygulama imkanı sunacaktır? Bu, şüphesiz ki önümüzdeki yıllarda takip etmeye ve daha derinlemesine analiz etmeye değer bir konu olacak.